Tanımadığımız kişilerin beni okuması insanların didaktik bir kitap yazdığımdan dolayı önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü didaktik bir eser insanlara bilgi aktarma konusunda ileri boyutta insanların bilgi almasına odaklı bir yazım sürecidir. İnsanların aşk hayatı ve cicili bicili bir şeyler yazıp insanları ilgilendirmeyen bir şeyler yazmaktansa toplumsal sorunlar, kadın hakları, hayvan hakları, çocuklarımızın hakları, ülkemizde insanlarımızın susmuş olduğu şeyleri cesaretli bir şekilde kaleme aldığım için insanların beni okumasına önemli görüyorum. Bence benim yazdıklarımı okumayan sadece benim yazdıklarımı değil, diğer arkadaşlarımın yazdıklarını okumayanlar da çok şeyler kaybeder. Çünkü insan doğasında kendimizi geliştirmenin tek yolu okumaktır. Böyle düşünüyorum. Ve insanlar okudukları sürece kendilerini, diksiyonunu ve kültürel yönünü, farklı dünyaları keşfettiği için bence sadece beni değil birçok arkadaşımızı okumayan insanlar çok şey kaybederler. Yazmasam kesinlikle olmazdı çünkü insanın içinde bir katarsis süreci vardır. Bazı arkadaşlarımız bunu resim yaparak dışarıya aktarır. Bazı arkadaşlarımız müzik yaparak, bazı arkadaşlarımız yazarak. Ben 10 yaşından beri yazarak bir dostumla konuşmuş gibi bir durumda olduğum için üzerimdeki rahatlamayı bu şekilde sağlıyorum. Benim katarsisim yazmak, ben yazmasam kesinlikle olmazdı. Kesinlikle ederdim. Çünkü toplumda hiçbir zaman sorunlar hiçbir ülkede bitmediği gibi bizim ülkemizde de bitmez. Sadece ülke olarak değil, insanın kendi doğasında da sorunları bitmez. İnsanlar sorunları dile getirmek için bunu yazma sürecinde kendini koşullu bir şekilde görüyor. Ve yani yazmasam kesinlikle olmazdı. Eğer yazmasam başka bir alternatif doğada kendimi ifade edecek bir güç bulacağımı pek zannetmiyorum.
Yazdıklarıma yönelik en kötü okur yorumu benim didaktik bir temada yazmış olmam. Yeraltı edebiyatı üzerine kaleme aldığım için benim dilimin sivri olduğunu söyleyenler oldu. Bunu alay edercesine söyleyenler de oldu. Yapıcı eleştiri olarak sivri yazıyorsun fakat birazcık indirgerseniz daha çok güzel olur diyenler de oldu. Fakat alay edenlerden ziyade dilimi daha çok soft bir şekilde indirgemek için mücadele verdim. Yapıcı eleştirilere her zaman açık olduğum için bu noktada da böyle düşünüyorum. Haklılık payı kesinlikle bence vardı. Çünkü yeraltı edebiyatı birazcık toplum sorunlarını direkt masaya yatırırcasına bir hiciv, bir düz yazı yazarken, şiir yazarken, belki de bir kompozisyon bile yazdığımızda insanların bu didaktik temaları soft bir şekilde yazmalarını bekliyorlar. Ben didaktik bir şekilde öğretici bir konuda yazdığım için buna önem arz ediyorum her zaman için. Daha iyi olabilirdi denilen bir kitap şu an için karşılaştığımı pek söyleyemem. Belki bu biraz amatörce kalır bu fikrim. Fakat okumuş olduğum birçok kitabın farklı farklı renklerini görmüş oluyorum. Belki bu kitap daha iyi olabilirdi denilecek bir konumda kendimi görmediğim için en amatör kitabım bile benim için daha çok iyi bir noktada olduğunu düşünüyorum. Bütün renklere açığım diyebilirim. Kitabım çıktıktan sonra öncelikle ilk tepkim kitabımızın kapağının ansiklopedik bir kapakta oluşu ve olgunluk belirten bir ruhu olduğunu tepki olarak aldım. Ve bu kitabın içeriğindeki didaktik temaların ise her bir sayfasında ayrı bir bilgi yer alması bir başucu kitabı olarak söylediler. Bunu daha en güzel bir şekilde başucu kitabı olarak okuyabiliriz dediler. Kısa yazılmış ve her bir sayfasında ayrı bir bilgi yer alıyor. Bu yüzden en güzel eleştiri benim için buydu. Anlaşılamayan şey bence şahsi düşünceme göre sanat değildir. Dadaizm denilen bir kavram vardır. Bu dadaizm üzerinde insanlar bir tepki olarak, edebiyata tepki olarak anlaşılmayacak bir cümleler sarf etmiştir.
Bir okur okumuş olduğu bir kitabı miyop gözlüklerinde miyopmuş gibi bir üslupla karşılaşıyorsa, anlamıyorsa, bulanık bir şey görüyorsa bence orada sanat da yoktur, edebiyat da yoktur. Çünkü edebiyat bir mesaj vermek, anlaşılmak, toplum sorunlarını ortadan çözmek için var olmuş bir şeydir diye düşünüyorum. Sanat kesinlikle bence toplum içindir diye düşünüyorum. Çünkü toplumumuz bazı konuları üzerinden gelebilmek için insanlarımızın üzerinde sessiz kalabiliyor. İnsanların sessiz kaldığı bu konuları her zaman için sanat ortaya bir ayna görevi görüyor. Bu yüzden müzik olsun, edebiyat olsun, resim olsun, sanat her zaman için toplum için yapılır, toplum için mesaj verilir. Tamamen sanat toplum içindir diyebilirim. Her yazan kesinlikle bence bir yazardır diye düşünüyorum. Fakat bir yazarın yazmakla kalmayıp yazdığı cümleyi güçlendirmesi gerektiğini düşünüyorum. Her bir satırı renklendirip teşbih sanatı ile okuruna sanki bir satır okurken o satırda bir resim, bir portre göstermişçesine cümleyi kaleme alması gerekir. Yoksa seni seviyorum demenin bin türlü yolu vardır. Fakat sizler seni seviyorum yazdığınız zaman bunu herkes seni seviyorum diye yazarlar. Fakat önemli olan şey sizin seni seviyorum kelimesini nasıl aks ettirdiğinizdir. Kalemi kılıçtan keskin kılan kesinlikle yeraltı edebiyatı yazarı olmaktır. Didaktik bir temada insanların gerçeklerini masaya yatırmaktır. Haksızlıkları sessiz kalmayıp net bir şekilde vurgulamaktır. Bunun en basit örneğine bakacak olursak Stephen King'in The It romanında bir palyaço romanı vardı. Bu palyaço korkusuyla tüm dünya baktığımız zaman bütün hamburger şirketleri bile palyaço korkusuyla beraber dünyaya cereyan etmişti ve bunu reklam metası olarak kullandılar. Bu yüzden bunun palyaço korkusu gibi kalemi kılıçtan keskin kılacak bir şekilde ele alacak, kadın haklarını savunan askeri bir roman yazdım. Sadece bu benim yazmamla değil, toplumumuzda kalemi keskin olan herkes net bir şekilde akım yaratacak, tüm dünyayı kasıp kavuracak, haksızlığa karşı gerçekleri masaya net bir şekilde yatırabilecek bir kalemi kılıçtan keskin noktada kullanması gerektiğini düşünüyorum. Bence kesinlikle değiştirir. Fakat kelimenin nasıl kullandığımıza bakmak lazım bu noktada. Kelimeyi yerinde kullandığımız zaman çok inanılmaz noktalara gelebilirsiniz. Fakat sıradan alakasız bir noktada kelimeyi kullandığınız zaman insanlar bunu önemsemeyeceklerini düşünüyorum.
Kalemi kılıçtan keskindir sorusunu daha çok tehlikeli buldum. Çünkü bir tabir vardır, kime göre neye göre diye bir tabir vardır. Bu yüzden ben 9. maddeyi daha çok net buldum. Okurlarımıza şunu sormak isterim. Yazmasaydınız ne yapardınız? Yazmasaydım kesinlikle müzikal bir doğada kendimi bırakırdım. Yine sanatın farklı alanlarında koştururdum diye düşünüyorum.